Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Bugüne kadar keşfedilen gazın toplam değeri bir trilyon dolara ulaştı. Bu yeni gaz keşfi uluslararası basında geniş yankı uyandırdı. Yunan basını da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına geniş yer verdi. C N N International'ın Yunanca edisyonu, C N N Yunanistan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerine yer verdiği haberinde, Karadeniz'deki doğal gaz rezervinin toplam yedi yüz on milyar metreküp olduğunu ve ticari değerinin ise bir trilyon olduğuna dikkat çekti. Tania'dan köprü vurgusu. Tani gazetesi ise, haberde rezervin büyüklüğünden daha çok Türkiye'nin amacına odaklandı. Gazete, Türkiye'nin amacının kendi enerji ihtiyacını karşılamak olduğunu vurguladığı haberinde, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, Doğu ile Batı'yı sadece İstanbul ve Çanakkale'deki köprülerimizde değil, enerji köprülerimizde de birbirine bağlayacağız, sözünü ön plana çıkardı. Etnos gazetesi Türkiye'nin Karadeniz'deki sondaj çalışmalarının meyvelerini verdiğini yazarken, Yunanistan'ın en popüler internet sitelerinden Instagram tıpkı Tani gibi Türkiye'nin enerji köprüsü konumuna dikkat çekti. Yunanistan'ın en büyük gazetelerinden Kathimerini, Türkiye'nin günlük petrol üretiminin seksen bin varile ulaştığını, hedefin önümüzdeki yıl günde yüz bin varile ulaşmak olduğunu vurguladı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerine yer verdi. Karadeniz'de keşfettiğimiz doğal gaz, uluslararası piyasalarda bugünün oranlarıyla bir trilyon dolar değerinde. Yeni keşfimiz benzer keşiflere de kapı aralayacak. En kısa sürede yeni sondajlara başlayacağız. Yunan Devlet Televizyonu E R T, Türkiye'nin keşfini Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleriyle duyurdu ve Erdoğan, elli sekiz milyar metreküp yeni doğal gaz rezervi bulduk başlığını kullandı. Sky Televizyonu ise, Türkiye'nin yakın zamanda yeni sondajlara başlayacağını vurguladı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.